Şimdi evde kalan peynirlerimi değerlendiriyorum. Biraz kolot vardı. Muhlamayı güzel yapan özel peynir. Biraz beyaz peynir, biraz lor. Bunu zenginleştirdim. Biraz domatesin içinden çıkan parçalar, maydanoz, dereotu, karabiber eklenebilir. Zerdeçal, pul biber ve ekmek kırıntısı aynı zamanda bağlayıcı da olacak. Yumurta gerek yok. Çünkü zaten peynirler eridiğinde güzel bir e, bağlayıcı olacak. Daha sonra bunları fırında pişiriyoruz. İçlerini dolduruyoruz biberlerimizin ve domateslerimizin. İster kahvaltıda, istersek öğleden sonra şöyle ekmek kırıntılarından da koyalım. Bunları servis yapabiliriz. Hepsini bitirdikten sonra fırına vermeden önce şöyle zeytinyağı gezdiriyoruz. Zeytinyağının fazlası zarar ama buna çok yakışıyor. Peynire ve sebzelere çok güzel bir lezzet veriyor. Peynirler bir güzel pişti. Ee, ısıyı önce yüksek, daha sonra da e, yüz kırk yüz elli derecede tutuyorum. Böylelikle ilk etapta sebzelerin suyu e, dışarı çıkmıyor. Sonrasında da sebzelerin içindeki malzemeler iyice pişiyor. Şu anda sıcak, biraz ılıdıktan sonra e, gayet keyifli bir şekilde tüketilebilir. Peynirler çok güzel pişti. Ee, içerisindeki safran peynirlere güzel bir renk verdi. Ekmek kırıntısı dolgu yarattı. Domates rendesi ve pul biber de e, ayrı bir lezzet. Yeşillikler de iyice pişti. Biber dolmalarımız, peynirli biber dolmalarımız ya da peynirli sebze dolmamız hazır.